Oğlum biz ne yapıyoruz lan böyle?
Neresiniz abi?
Komşun oradaki.
Sen Urfalısın değil mi abi?
Urfalıyım.
Ben 4 kişiye bedelim.
Erkek ya.
Of erkek ya.
Öncelikle hepinize selam dostlarım, abilerim, kardeşlerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Umut Yıldırmaz. Dostlarım bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün rastgele takımla oyuna başlayacağız. Bakalım rastgele takımla dahi olsa win getirebilecek miyiz? Acaba oyun içerisindeki muhabbet nasıl olacak? Acaba kimler denk gelecek? Sizlerle birlikte göreceğiz. Şöyle videoya geçmeden önce like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hadi gidelim. Evet. Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Aleykümselam kardeşim. Eyvallah.
Sağ ol canım benim.
Sen nasılsın?
Sana
İyiyim Allah'a şükür reis. Siz takım mısınız?
Allah iyilik versin kardeşim.
Kim kim takım şimdi?
Hepimiz takımız kardeşim.
evet,
İyi, keyifli oyunlar dilerim. Videodayım, sorun olur mu acaba?
sıkıntı yok.
Yok kardeşim, hiçbir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim abi.
İnşallah sövmem.
<laughs> Sorun yok abla.
Bana, bana atma, rezil et.
Normal.
Abi ben şey yapayım, ben kalabalık bir bölgeye atlayayım. Ölürsem siz beni kaldırırsınız.
Atla kardeşim, hiç sıkıntı yok.
Ha, bir
Biz de gidelim mi ya Mete?
gidelim gidelim hadi. Tamam.
Ya hadi gidelim ya.
Vay vay aslan ekip ya.
Ben hemen dedim.
<laughs> Daha çıkabilir miyiz abi burada? Gelen bayağı bir var.
Çıkarız kardeşim. Çıkarız çıkarız.
Rahat
Bakın öyle almış
Şimdi
rahat oynayın.
kardeşim benim.
kardeşim odaya geçip yatıyoruz şimdi hepimiz. Oğlum adamların kucağına düştüm lan 4 kişi.
Abi bayağı bir atlayan var.
Adamlar swinger yapacak şimdi.
Aa.
Tamam hadi siz oynayın.
Ölürsem siz beni kaldırın, tamam mı abi? Ben dalıyorum. Bip. Bir baygın verdim.
Elimde silah yok. Kanka onlar 4 kişi, gitme oraya.
I'm recalling a teammate.
Sorun yok abi. Ben 4 kişiye bedelim. Deyip ölüyormuşum.
Thanks.
Erkek ya.
Of erkek ya.
Vallahi işin.
Öf. Ben ne yapıyorum ya? Ben de ne oyuncuymuşum arkadaş.
Siktir lan.
Nerelisiniz abi?
Sana nere lazım?
Ben Malatyalıyım mesela.
Of of of, yakınız yakınız.
Sana yakın bak, komşun oradaki.
Sen Urfalısın değil mi abi?
Senin canını yerim bak adam direkt.
Hı? Oğlum şivesi Antep lan.
Antep mi?
Antep şivesi yok mu oğlum?
Yok abi yok.
Antep şivesi var onda direkt.
Direkt anlarım ya.
Oğlum Urfa çok karışık bir yer ya. Urfa'da her alt var. Urfa bir Antep iki anasını satayım. Birleşmiş Milletler gibi.
Burada adam var burada.
Portland'da adam vardır. Aman abla aman dur geliyorum. Ölme. 300 metre var abla, sen ölmeden durursan vallahi helal olsun.
Önümde. Bunlar kalabalık.
Ha burada top çantası var ha.
I got supplies.
Kalabalık mı?
Kaç kişiler çok?
Vallahi 3 gördüm.
Geldim geldim. Arabaya atlayın. Erangel'daki gibi atla üstüne sen de. Gidelim gel.
Helal be ablama.
Aha. Bacım yargı dağıtıyor.
Help!
Tutmayın. Aha.
Abla bitirsinler, ben seni direkt kaldırayım, dur.
Çekti ki direkt.
Kaldırayım seni.
Thanks. Thanks.
Dur onların canını okuyacağım şimdi. Basın abi.
Nerede öldü o?
Marked a location.
Şuradan dal gitsin abi ya. Ne olduysa oldu.
Aa sisin içindeler lan. Aa burada top olmuş şurası.
Marked a location.
Top olmuş, top olmuş. Oğlum adam yamyam gibi lan aşağıda.
Canıma bak.
Oğlum biz ne yapıyoruz lan böyle?
Gel.
Lan biri sanki topla kaçıyordu ha.
Oğlum kaçan geri geldi beni vurdu pezevenk.
Thank you.
Elinde AK vardı galiba. Dur bakayım bir.
Abi bunlar kafamıza atlarlar şimdi ha.
Arabaya binin gelin. Kardeşim biz direkt kapı atıyoruz adama. Ne yapalım? Semt çocuğuyuz biz.
Abla sen niye bu kadar ayrı oynuyorsun? Ölsen bu sefer seni kim kurtaracak?
O atarlı ya.
Ya ya yalan konuşma ya. Ne kadar yalancısın.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Yani ben ne olur ne olmaz diye peşinden geliyorum da abla bakıyorum çok ayrı oynuyor.
Hayır, onlar çok yavaş yürüyorlar. Ne yapayım?
Oğlum, bende de top var ha, dur geleyim.
Araç? Ha tamam, bizimkilermiş.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin.
Bak buraya şimdi rush yiyeceğiz.
Geride kaldım dedik, hızlandık geldik. Ne yapalım da. Yersek alırsın kardeşim işte.
Gel dedin geldik.
Bir numara seni döverim ha.
Bunlara da iyilik var
Ne oldu Ayşe?
Evet.
285 yönü.
Watch out! Watch out!
Bak bana ben
Oğlum bir tane oğlum Allah rızası için bir tane bak bot mod bir şey bırakın lan.
Çalıyorlar ki.
Gideceğim ayrı oynayacağım da olmayacak sonra.
Abim çok açık oynuyoruz. Burası bayağı sıkıntı. 350 yönünde de adamlar var.
Fark eder.
Burada root var. Root olmayan mısın?
Ne loot hele dur, adam buradan sıkıydı bir tane.
Aynen öyle.
Aynen.
Yön 50.
Aynen. Kardeşim alan dışı mı geliyor?
50 mi?
Yüksek ihtimal alan dışı geliyor.
Enayi enayi. Gel enayi avına çıkar.
Ya o enayi ya da biz enayiyiz şu an.
Dur bakalım hele.
Oğlum şimdi size adam yerse var ya ne gülerim.
Zaten beni öldürdü.
Canı yok.
Watch out! Watch out!
Ya.
Help!
Hayır.
Mantar.
Nerede adam?
Mantar mantar.
Yedirdim bayağı ya. Ablam oradan atlasan beni kurtarırsın.
İhsan beni
Aa yedi lan beni.
Abla bana gelsene bir.
Allah senin etmeye İhsan. Aa!
Ben bir kalkam abi, ona neler yapacağım. Var ya.
Birini kaçın kaldırmaya.
Nasıl düşürebilir ya?
4 saniye var. Yolun 4 saniye değil. 30 saniye var.
Thank you. Thank you.
Şunu kaldırmaya bak.
Soldan oynadı soldan. Hala mantarda mı biri?
Atladı geliyor, atladı geliyor. Şu anda geliyor.
Bundan biri daha var.
Mami beni tutabilecek misin kanka önce?
Gelen
Ya orospu çocuğu arkadan geldi, arkadan geldi.
mezarcı tut, mezarcı.
Ah!
Ay.
Adamın mermisi de bitmedi arkadaş ya. Evet dostlarım, win getiremesek de güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve hala kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.